Dün ne kadar güzel vakit geçirdik değil mi? Denizde.
Evet, geçirdik. Ne olmuş?
Yani çok anlamlıydı bence.
Ahmet, denize girmenin nesi anlamlı Allah aşkına? Hava sıcaktı, denize girdik, serinledik, eve döndük işte.
Hayır yani <clears throat> sanki birlikte hani iyi vakit geçiriyoruz sanki ha? Yani.
Evet, yani ben Nazlı ile çok iyi vakit geçiriyorum. Gerçekten çok iyi bir arkadaş. Ah, keşke üniversite sınavında da yanımda otursa da kopya çekebilsem ama.
Anladım. Ben senin <clears throat> yalnız başına da o sınavda çok başarılı olacağına inanıyorum.
Sağ ol.
Rica ederim. Denize dönecek olursak yani o mesut anlara.
Ahmet, taktın sen de denize ya.
Nurten, çok acil hemen derhal bir kız bulup Ahmet'i evlendirmemiz lazım.
Aa kız Rukiye abla sen de bir hoşsun ha. Bakkaldan alınmıyor ki bu. Vakit lazım canım böyle şeylere.
Vakit yok. Vakit yok anacığım. Vakit bitti. Gidiyor çocuk.
Ay nereye gidiyor çocuk?
Almanya'ya gidiyor. Hadi onu geç. Ay o Süslü Gülden'le evlenme tehlikesi var.
Gülden'le mi? Ay Rukiye abla kız alemsin. <laughs> Ay.
Hayırdır Nurten abla, niye o kadar güldün öyle?
Kız bırak Gülden'le evlenmeyi, evlenme bile teklif edemez diyeyim ben size.
Ne? Neden canım? Allah Allah. Ben istemiyorum bir kere o kızı. Yoksa benim oğlum çatır çatır evlenme teklif eder de. Ben istemiyorum.
Beni buraya eğleyip durmak için mi çağırdın?
Hayır. Gülden ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Ne söyleyeceğim bilmiyorsun ki.
Biliyorum.
Neymiş?
Bak Ahmet, birlikte plaja gittik diye hemen yüz bulma, tamam mı? Dediğim gibi sadece Nazlı'nın hatırı için geldim ve sandığın kadar da eğlenmedim.
Eğlendin, eğlendin.
Eğlenmedim.
Ahmet, ne sanıyorsun? Yani senle iyi, beraberken çok iyi vakit geçirdiğimi, çok mutlu olduğumu falan mı?
Yalan mı?
Ahmet saçmalama. Yani ben sana dostça davranıyorum diye şımarmana gerek yok.
Bak ama kendi ağzınla söylüyorsun. Ben sana dostça davranıyorum diyorsun. Demek ki sen de...
Ahmet saçmalama. Bak sana arkadaşça davranmaya çalışıyorum, anladın mı? Çünkü ben seni arkadaş olarak görüyorum. Sen benim dışarıdaki yüzlerce arkadaşımdan farklı değilsin. Bak Ahmet. Ahmet benim bir sevgilim var, tamam mı?